Hepinize merhaba arkadaşlar. Giriş biraz saçma. Giriş pek yapamadım. Bugün ne yapacağız? Bugün Minecraft'ta ev yapacağız. Yani evimi beğenirseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hangi evden yapacağız? Aynen. Şu an hemen ayarlarımızı değiştirelim. Geliyorum aynen. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen şeyimi değiştireceğim. Ayarlarım şu anda abi bozuk. Reklam girdi hemen. <laughs> Zaten reklam girdi arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geldim. Var zaten. Şöyle burası tamam yaptık şimdi. Burası abi bu taştan. Bakın bu taştan. Bu kapıyı abi bu taştan yapacağız. Peki şimdi arkadaşlar dur, tamam. Tamam yerim hazır. Abi bunu böyle yaparsak bu kadar büyüklükte bir şey. Mobzen resmi anneannemde. Arkadaşlar. Şu an Mobzen resmi anneannemde. Abi burada hareket etmek de zor arkadaşlar. Reklam durduracağım. Durduracağım. Arkadaşlar reklamı atladım. Ama bu telefon ne biçim telefon tekrar şey. Yanlışlıkla resmen bu arada böyle garip bir oldu. Ha, ben yanlış yapmışım böyle. Tamam burası arkadaşlar. Böyle burası taştan. Burası abi tatlı ya. Buraya da taştan yapayım. Bakın burası. Şimdi güzel geçsin sonra güzel bir evimiz olsun. Şimdi buraya böyle. Şimdi bu tarafa taştan. Bu taraf zaten. Şimdi burası evet sadece burası.
Şimdi böyle farklı farklı bloklardan şey yapacağım. Böyle anladığınız gibi arkadaşlar, böyle yaptım. Güzel kırdım yani. Döndüm arkadaşlar. Şimdi böyle şey yapacağız. Oh, oh, oh. Şöyle bildirim geldi. Şey ya. Bildirim arkadaşlar. Neydi onun ismi? Depolan tükeniyor. Ah, tabii ki de ben bunu algılamayacağım. Neden? Sizin için. Sizin için arkadaşlar. Ama bir abone kazanamadım ya. Şey, ben sizin için çalışıyorum. Ama arkadaşlar siz de abone olmuyorsunuz. Ne olur abone olun. Aşağıdan böyle abone olmayı hiç unutmayın. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Şöyle şuraları hemen zaten onları şey kaplayacağım. Hemen şöyle böyle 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 burayı zaten şey yapacağım. Şimdi böyle şöyle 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 üstüne bir de topraktan böyle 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 toprak öbür tarafta yok değil mi? Yok. Böyle bir yer oldu. Bu farklı blok bu sefer. Aa, meşaleymiş bu. Meşaleymiş. Meşaleymiş. Ha, olsun arkadaşlar. Ona üzülmeyelim. Şöyle. Ya ben onu şey alıyorum ama. Ben onu öyle alıyorum. Hı. Tam buradan yapıyor arkadaşlar. Çünkü burada meşale varmış. Meşalelerimizi kapatalım. Kaptık. Şimdi böyle bir yer oldu. Böyle bir yer, garip bir yer oldu. Şimdi şöyle. Şimdi bir de böyle böyle bir yer oldu arkadaşlar. Müze gibi yani. Bir de cam alalım şöyle. Camımız. Heh, burada karakterimiz var. Karakterim mecbur bu arkadaşlar. Reklam girdi, hemen durduracağım. Arkadaşlar şimdi geldim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi <clears throat> bir tane elmas alalım. Altın alalım. Bir de yatak. Şöyle bundan alalım. Bir de sandık alalım. Sonra başka ne alalım? Başka. Başka.
Başka bir şey almayalım. Evet, şey alacaktık. Ne diyor ismi? Cam. Cam. Tamam, cam burada. Şimdi önce camları koyacağım. Hemen şöyle şöyle şöyle. Wow. Ben yanlış cam koydum oraya. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam ya. Şey yapıyoruz arkadaşlar. Buralar ikili mi yaptım ben? İkili yapmışım. Evet, bunları ikili yapmışım. Burayı tekli yaptım. Neden tekli yaptım? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Yani abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Yani ben böyle videolar atayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın evimizin burası elmastan olsun. Mantıklı olmaz mı? Burası elmas. Burası altın arkadaşlar. Burası altın. Bakın böyle bir yer olur. Bom bom bom. Bom bom bom. Yalnız arkadaşlar evimiz çok güzel olmadı mı? Bakın farklı farklı bloklardan ev yaptık. Şimdi şu elmas. Hatta dur, elmas değil. Elmas değil. Dur. Torch. Torch. Torch aldım. Şöyle şöyle şöyle. Burası bizim ne olsun? Burası bizim yatma yerimiz olsun. Yani şimdi yatma yerimizi şöyle geliştirelim. Oho. Bakın geliştirdik. Şöyle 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 bir şeyler yapabilir miyim? Dur dur dur, yanlış yaptım. Arkadaşlar hemen reklam. Ay tatlış bir kedi. Ama reklamı durdurmak zorundayım. Arkadaşlar reklamı şey yaptık, geçtim. Şimdi ben böyle dur dur. Şöyle şunu da böyle yaparsak yapamıyoruz mu? Nasıl ya? Bunu böyle tamam. Bakın arkadaşlar şeyimiz bence harika oldu diye düşünüyorum. Ay şu meşaleyi soy. Şimdi elmas, elmas. Şimdi altın, altın. Şimdi bunların üstüne de dur dur. Torç koyacağım. Torç koyacağım. Cam değil. Torç koyacağım. Meşale koyacağım. Şimdi böyle buraya da bir meşale çaktık ve zaten şu meşaleyi kıracağım. Şöyle onun yerine elmas blok koyacağım. Elmas, oy dur. Buraya altın. Buraya da zaten torç koyacağım. Şimdi bunu ne yapacağım dersiniz arkadaşlar, hemen bunu da böyle yapacağım. Bakın böyle müze gibi bir yer oldu. Müze aslında kesinlikle müze değil, bizim evimiz burası arkadaşlar. Yani güzel olduysa yorumlarda güzel yazabilirsiniz. Yorumlara bekliyorum.
Şöyle bunu da böyle şöyle bunları böyle bir şey yapmak istiyorum. Yani harika olmadı mı? Bakın böyle tavana kadar sandığımız var. <clears throat> Şimdi abi buraya dur. Hemen buraları elmasla kaplayacağım ben. Hemen videoyu durduracağım tabi. Arkadaşlar bakın ben böyle elmasla kapladım. Her yer elmas. Böyle altlarımız falan elmas. Böyle elmastan bir evimiz var. Bunlar zaten toprak falan, bunlar fakir ya. Bazı yerleri fakir, bazı yerleri zengin, bazı yerleri biraz zengin. Böyle bir yer oldu. Hemen şöyle çitleri mitleri şöyle, o dur çok uzattım. Çok uzattım çok. Şöyle şöyle yapmam yeter zaten. Şimdi şöyle şöyle bu. Oy yanlış oldu bu. Şöyle doğru oldu, doğru. Şöyle. Bunu da zaten böyle böyle çok büyütmemize zaten gerek yok. Kesinlikle kesinlikle zaten bu kadar. Yani bu kadar büyük. Başka büyük yapamam çünkü. Ya en gıcık olduğum şey bu arkadaşlar. Tam böyle bir şey yaparken soyarken şey geliyorlar. Toprak, toprak, toprak aldım. Toprağımızı oraya yine yerleştirdim. Bakın her yere bu taktikten yapacağım. Şimdi böyle üstüne altın, üstüne bir ya bir meşale, meşale, meşale. Heh, tamam meşalemizi koyduk. O dur burası giriş. Böyle, böyle, bir de böyle. Tamam. Bunu bir de böyle, böyle, böyle. Üstüne bir de üstüne arkadaşlar son anda reklam verdi. Arkadaşlar yani şu meşaleyi de buraya koyduğumuza göre evet videonun sonuna gelebiliriz. Videodan sonra öbür videoda bakın evi geliştireceğiz. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.